Şimdi inceleyeceğimiz oyunda Carlsen siyahlarla çok garip bir savunma açılışı oynuyor. Özellikle yıldırımlarda ve hızlı oyunlarda Carlsen bu şekilde garip açılışlar oynamayı seviyor. İki sebeple olabilir. Ya çok güçlü olduğunu düşünerek her açılışı oynarım, kazanırım diye yaklaşıyor veya rakiplerini farklı açılışlarla şaşırtmaya çalışıyor. Sonuç ne olursa olsun ilginç oyunların olduğu da kesin. Oyuna bakalım. At F üç. Klasik bir hamle. Ama şimdi Carlsen'in cevabı hiç de klasik değil. Yani burada at F üçe D beş hamlesi var, at F altı hamlesi var. Ama Carlsen kanattan böyle bir hamle yapıyor. Bu hamleye beyazlar E dört sürüyor. Böylece hem merkeze piyon getirmiş oldu hem de filinin yolunu açarak B beş piyonunu tehdit etti. Şimdiden işler siyahlar için kötü gözükmekte. Çünkü A altı yaparsa beyazlar D dört oynayacak ve bir anda merkezi ele geçirecek. Üstelik gelişim de iyi. Ama elbette Carlsen oynuyorsa bu açılışta savunmayı da boşuna oynamıyor. Fil B yedi geliyor. O da E dört piyonunu istiyor. Fil alır B beş. Fil alır E dört. Aslında şu anda siyahlar açılışta başarılı olmuş gibi. Çünkü bir kanat piyonunu vererek bir merkez piyonunu aldı. Ama olay sadece merkez piyonu değil ki, temelde bizim amacımız etkili aletlere sahip olmak. İyi bir merkez de bunun sağlayıcılarından birisi. Şimdi beyazlar rok atıyor ve konuma bakın. Ya dört hamle oynandı. Beyazlar rokunu attı, iki aletini çıktı. Siyahlar hiçbir merkez piyonunu sürmedi ve sadece filini geliştirdi. Birazdan beyazlar kaleye bir veya at C üç ile tempo da kazanacak. İşte merkez piyonunu almak iyi bir şey ama gelişimde geri kalmak kötü. Devam edelim oyuna. At F altı, D dört, E altı, C dört, fil E yedi ve at C üç. Beyazlar çok akıllıca oynadı. Hemen at C üç yapmak yerine C dört sürdü. Böylece atı daha sonra geliştirerek merkez hakimiyetini arttırmış oldu. Bakın beyazların iki piyonu C dört ve D dört piyonu merkeze ne kadar hakim. Fil B yedi. Ve şimdi burada beyazlardan ustaca bir hamle geliyor. Yani burada sıradan hamle Biz fanilerin sıradan yapacağı hamle fil G beştir. Rok atınca da kare E bir geliriz değil mi? Yani çok klasik. Ama burada Carlsen C beş yapabilir şimdi. Merkezi zorluyor ve dahası D beş sürüşüne çok ilginç bir numarası var siyahın. Buna dön gel de al diyorum. At alır D beş yapıyor. Bakın G beşteki fil boşta C D beş yaparsan fil alır G beş var. At G beşe de vezir G beş geliyor. Ama beyaz boştaki fille fili alırsa dönüp geliyor, alıyor ve siyahlar bir piyon öne geçer. Bakın yani açılışta biraz öne geçmek önemli değil. Ustalarda numaralar bitmiyor. Her an yanlış yola sapabilirsiniz. Yani herkes şunu söylüyor. Açılış bilmiyorum, hamleleri hatırlayamıyorum, iyi oynamıyorum. Ama iş dönüyor dolaşıyor. Sizin taktik becerinize geliyor veya konumsal anlayışınıza. Konumsal anlayış konusundan da bahsedeceğim bu oyunda. Şimdi işte burada beyazlar D beş sürüyor. Bu da konumsal anlayış. Yani siyahlar rok atıp D beş sürmek isteyebilir. D beş yaptığı anda bu piyon rakibi boğan bir piyon. Özellikle atın doğal gelişim karesinden çıkmasını engelliyor. Yani iyi bir merkez, bunu Satrançta Ustalık Kursu kitabında ve videolarında da anlatıyorum. İyi bir merkez sadece bizim aletlerimizi desteklememeli. Mümkünse rakibin rahat gelişmesini de engellemeli. D beş bu işe yarıyor. Şimdi rok. Şimdi yine kritik bir an. Yani Carlsen'e karşı oynuyorsunuz. Yani siz de alay eder gibi böyle bir açılış oynadı. Burada şimdi ne yapacağız? Mesela ilk akla gelen fil G beş hamlesi. Bakalım iyi dinlediniz mi? Burada siyahlarla ne yaparsınız? Döngel al. Bunu hatırlamadıysanız biraz daha dikkatli bakın. Yani bunların YouTube videosu olması yararlı olmayacağı anlamına gelmiyor. At D beş, fil alır E yedi, at alır E yedi. Yani bu numarayla çok piyon kazanabilirsiniz. Aklınızda tutmanızda fayda var. Fil G beş olmuyor. Veya mesela facia hamlelerden birisi. Yani konumsal, yani burada hamle bulamayıp D alır E altı yapmak. Yani konumsal olarak berbat üstü berbat. D alır E altı ve siyahlar iyi konumda bile diyebiliriz. Çünkü C beş karesini kullanacak. B beşteki fil alakası durumda. Şimdi şundan söylüyorum.
Pek çok oyuncu bazen hamle bulamayınca rastgele değişimlere gidiyor. Satrançta obezite sorununu da bahsetmiştik. Böyle yine hatırlatmalarda bulunacağım. D alır E altı yapmak, hadi gel D yedi piyonu ile D beş piyonunu değişelim demek. Yani ben emeklerle getirdim o piyonu oraya ve hiç sürülmemiş D yedi piyonuyla değişiyorum. Yani böyle değişimleri yaparken objektif olarak sorgulamanızda fayda var. Ne konumdaydım, nereye ulaştım? Hadi D alır E altıyı geçelim. File üç gibi bir hamle yapsın. Yani bu da normal bir gelişim hamlesi. Buna siyahlar C altı hamlesini yapıyor. Ve beyazların kuvvetli merkezini yıkıyor. Yani siz güçlü bir oyuncuyla oynadığınızda alan üstünlüğü elde etseniz bile rakipte numaralar bitmez. Satranç öyle kolay bir oyun değil. Arka arkaya iyi hamleler yapmak zorundasınız. Ya bazen e, oyuncular bakıyor ustaların oyunlarına. Ya bu hamleyi ben görürüm, bunu görürüm, bunu görürüm. Evet, onları görmeniz mümkün ama her hamleyi göreceksiniz. Yani burada file üç yaptığınızda bitti gitti, üstünlük falan kalmadı. D beşten yıkılıyorsunuz. Ha bir tek şurada şöyle bir numara var. D altı sürebilir miyiz? C alır B beş, D alır D altıya C alır B beş yapınca şimdi D alır E yedi, vezir alır E yedi sonrasında yine siyahlar rahatlar. Ha, o zaman geriye dönelim. Şimdi beyazların hamlesine bakalım. Beyazlar burada fil F dört oynamış. Çünkü siyahlar C altı yapmak istiyordu. Yani yine eski anlatımlara göndermede bulunayım. Rakibi anlamak önemli. Yani rakip en son rok attı. Sonraki hamlesi ne olacak? C altı olacak. Siz buna odaklanmalısınız. Şimdi C altı yaparsa D altı hamlesi var. C alır B beşe, D alır E yedi, vezir alır E yedi yapmak zorunda. Fil D altı şiş geliyor. Yani açılışta yapacağınız gelişim hamlelerinin de amacı olmalı. Yani bir, gelişim hamlesi dediğimiz aleti iyi yerden çıkmak. İki, rakibin rahatça gelişmesini engellemek veya fikrini engelleyebilmek. Şimdi siyahlar, yani Carlsen ata altı oynamış. Kaleye bir. Siyahlar hamle yapamıyor. Vezir C sekiz, at D dört, at merkezleşiyor. Şimdi dikkat. Burada C altı yaparsa yine D altı var. O yüzden Siyahlar fil B dört gelmiş. Şimdi daha önce yapmadığımız fil G beş hamlesini yapıyoruz. Aynı aletle oynamak için iyi bir sebebimiz var. Çünkü fil alır F altı ile şah kanını dağıtmak istiyoruz. Carlsen de at E sekiz çekmiş. Bakın etkili oyun karşısında Carlsen ne hale geldi. Beyazlar konumsal olarak üstün, alan üstünlüğüne sahip. Şimdi plan yapmalı. Yani bu potansiyelimizi kullanmalıyız. Nasıl kullanalım? Şah kanını atakla. Kale E üç. Üst kata çıkıyoruz kaleyle. Bakın at E sekize gidince H yedi karesi zayıf hale geldi. C altı. Fil alır A altı. Tempo kaybetmiyor beyazlar. Fil alır A altı. Vezir H beş. Yine başka bir dersimiz. Taşları ileri gitmeye çalışmalıyız. Saldırgan oynamalıyız. Şimdi kale H üç. H altı yapınca fil alır H altı yapacak ve yıkım var orada. Yani siyah aletler vezir kanadında kaldı. Tahtayı ikiye kesme yöntem, ikiye bölme yönteminden bahsetmiştik. Yani tahtayı ikiye böldüğümüzde beyazlar bir sürü aletiyle şah kanadında saldırabilirken siyahlar orada çok az, az aletle yakalandı. Carlsen F altı ile bir nefes alayım demiş. Şimdi neydi? Filistlendi ama karşı saldırı. Kale H üç, F alır G beş, vezir alır H yedi. Buna giriyor mecburen. Öteki türlü de feda olacaktı. Şah F yedi, vezir H beş. Bu oyun oynandığı sırada iki bin on bir yılı Carlsen iki bin sekiz yüz üzerinde bir elosu var. Bakalım beyazlar ne yapacak? Carlsen bu zor durumdan kurtulabilecek mi? Şah G sekiz, vezir H yedi, şah F yedi ve oyun burada berabere bitmiş konum tekrarıyla desem çok sıkıcı olur. Elbette beyazlar kazancı oynamaya devam ediyor. Beyazların ismi de çok bilindik bir isim açıkçası. Vezir H beş yapmıyor. Bu eski Rusların sinir bozma yöntemidir. Yani bir heyecanlandırır rakibi. Bilmiyorum Carlsen ne kadar heyecanlanacak gibi. Yani Carlsen ufak bir umut ışığı. Yani acaba berabere yapar mı diye sinir bozar ama tak diye hamleyi değiştirir. Masa başında üst düzey oyuncular arasında her türlü mücadele vardır. Yani rakibin sinirlerini bozmak, ona umut vermek, o umudu mahvetmek, yani her şey vardır. Bu da o sinir harbi yöntemlerinden birisi. Şimdi Şah ne yapacak? Yani çok zor durumda. Burada fil alır C dört yapmış. Eğer şöyle kaçmaya kalksa ya bir yere gitmiyor. Şah E yediye vezir G altı var. Yani şah D sekiz yaptığında her şey açılıyor burada. Yani yaşama şansı yok siyahların.
At E dörde fil alır C dört yapmış. Yani vezir kanından taşları savunmaya giriyor veya fırtınayı atlatırsam materyal önde kalayım diyor. Vezir H beş. Şimdi artık şah G sekiz dönerse at alır G beşten sonra acı sona çare yok. Şah E yedi gelmiş. Vezir alır G beş. Şah F yedi. D alır E altı. D alır E altı. At F üç. Bu kare. Şah G sekiz oynamış Carlsen. Şimdi evet, beyazlar vezir H dört oynuyor. Tabi buradan dalma fikriyle ve asıl fikir at F G beş veya E G beşten sonra mat etmek. Burada Carlsen çaresizlik içerisinde kale alır F üç oynamış. Vezir H yediden sonra elini uzatmış, terk etmiş. Çünkü şah F yediye gidince kale F üç nereye gitsin örneğin? At F altı yaparsa boşta zaten. Şah E yedi oynarsa burada çaresiz bir konum. Örneğin kale D bir oynayıp kaçışını kesebilir ve tehdit şimdi vezir H dört veya vezir G sekiz. Bunun dışında vezir H dört şah çekerek de bu daha da hızlı gözüküyor şimdi. Vezir H dört, şah D yedi, kale F yedi ile daha hızlı kazanabilir. Çünkü fil E yedi dönünce vezir alır E yedi mat var. Evet, peki Carlsen'i bu şekilde yenen oyuncu kimdi? Beyazlarla kim bu kadar güçlü, etkili oynayabilir? O oyuncu bir başka dünya şampiyonu Vladimir Kramnik'ti. Sen misin Kramnik'e böyle oynayan? Kramnik etkili bir şekilde oynayarak bu şekilde oynadığına pişman etmiş. Bu oyun iki bin on bir yılındaki Botvinnik Rapid turnuvasında oynanmış ve ilginç bir şekilde Carlsen bu turnuvada altı oyunda sadece bir buçuk puan alarak sonuncu olmuş. Bu oyun tarzını görünce de şaşırmamak lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni butonu ve abone butonunu, abone olma butonunu unutmazsanız sevinirim. Sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.